Ve Budva'dayız.
Şu teyze ne o, yatağını alıp gidiyor.
Teyze mi? Adam lan o.
Ay adam. <laughs>
Sen manastırın üzümünü mü çaldın?
Manastırın üzümü değil ya. Göz hakkı denilen bir şey var.
Ortam güzeldi de içerisi çok sıkış tıkıştı ya. Hiç dalmak istemedim. Yanımızda hanımımız var. Bot kaptanımız Stefan'la dolaşırken acı bir bilgi öğrendim. Kazıklanmışız. Günaydın canım.
Günaydın.
Artık Kotor'daki son saatimiz. Otogara doğru yollanıyoruz. Yaklaşık bir 6 saatlik yolculuktan sonra Bosna-Hersek Mostar'a varacağız. Yolda görüşürüz. Mostar'a ulaştık sonunda. Uzun bir yolculuk oldu.
Evet, yorucu.
Daha Saraybosna'ya bir 2,5-3 saat daha yol var. Hem bir mola vermiş oluruz, hem bir memleket daha görmüş oluruz diyerekten. Mostar'da indik. Yaklaşık bir 4 saat vaktimiz var burada. Şöyle şehrin bir havasını içimize çekelim. Bir aç karnımızı doyuralım. Bulabilirsek köprüden atlayan birilerini izleyelim. <laughs> Hatta gaza gelirsek biz de atlayalım. Otogardan sonra hemen Mostar Baş Çarşı'ya geldik. Vrata Origenta restorana oturduk. Buraya daha önce gelmiş bir arkadaşımdan tavsiye almıştım. Yemeklerimizi söyledik. Mix cevabi, karışık kebap gibi bir şey.
Aynen, karışık.
Ben de pljeskavica söyledim. Böyle içi falan dolu bir şey bayağı. Pljeskavica inanılmaz bir yemek. Hakikaten böyle et et bir yemek. İçi pastırma ve kaşarla dolu büyük bir köfte düşünün. Yaklaşık yarım kilo servis ediliyor. Şayet benim kadar geniş bir mideniz yoksa iki kişiyi doyurur. Sağ olsun Miray Hanım yemeğini bitiremedi. Ben hem kendi pleskaviskamı hem de onun köftelerini ağzıma attım. Çocukluğumdan beri böyleyim. Beni bir çöp öğütücüsü olarak yetiştirdiler. Hiçbir şey ziyan olmasın diye her şeyi mideme atıyorum. Şu an bayağı bir şiştim ama bir an önce yollara düşüp bu kaloriyi yakmam lazım. Şurada traditional jump 50 euro yazıyor. Tanıyorum. Parasını veriyorsun. Biri senin yerine atlıyor. Sana aşkımı göstermek için bir 50 euro harcayıp başkasına atlatayım mı?
Bana aşkını göstermek için para harcamanı istemiyorum.
Sen var ya çok...
Yiyorsa kendini at.
<laughs> Yerler çok kaygan.
<laughs>
Dikkat et. Düşme. Düşme vallahi çok fena düşen ha. Sağlık sigortamız da yok. Düşüp müşüp kalmaya bir ton para öderiz.
Ya ben düşsem sen parayı mı düşüneceksin?
Aşkım.
Söyle.
Peki eski zamanlarda yaşasaydı köprüden atlamayınca kızı işte alamayacak. Atlar mıydın?
Atlardım lan. Ben keyfine de atlardım. Çekil güvercin, çekil. Balkanlarda genel olarak ibadethanelerin inanılmaz güzel manzaraları var ya. Suyu idareli kullanın. Su hayatın kaynağıdır. Gereksiz yere dökmeyin. Al Ambiya 30 Rabbim demiş zamanında. Böyle değişik değişik sular içmek lazım. Bünyeye iyi gelir. Anneannem öyle derdi.
Bak sen nereye indirdin?
Aman aman nerelere geldik?
Burası ne suyu oluyor?
Bilmiyorum. Mostar Nehri.
Nehir mi bu?
Çay mı? Ustanın biri gaza geldi, atlayacak şimdi.
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış.
Ben tutturdum illa bot turu yapalım diye. Aşkım beni kırmadı. Şimdi birlikte bir nehirde gazlayalım. Hello sir. Şöyle bir 10 dakika gidip gelmeye 8-9 lira para verdik aşkım. Değdi mi sence?
Yani güzel ya.
Parayı eşyalara değil, deneyimlere harcamak lazım. Ama dikkat edin, bizim gibi kazıklanmayın.
Evet. <laughs>
Kısa Mostar turunun sonuna geldik. Birazdan kalkıp otogara doğru yollanacağız ve Saraybosna yolculuğumuz başlayacak. Yolda görüşürüz. El salla.
Merhaba. <laughs> Merhaba. Yağmurlu bir Saraybosna <laughs> akşamına hepiniz hoş geldiniz. <laughs>
Şükür Saraybosna'ya vardık. Yürüyerek 45 dakika gösteriyor kalacağımız otel.
Ve bilin bakalım bu deli ne dedi?
Ben diyorum <laughs> yürüyelim. Akşam vakti böyle ığıl ığıl yağmur yağıyor. Bunaldım otobüste, kanter içinde kaldım. Miray Hanım.
Yürürüm. Ama bak biraz ağır.
Tamam, ben
Bana şuradan içecek bir şeyler alalım, ben yürürüm.
kalacağımız eve ulaştık. Üstümüzü başımızı değiştirdik. Bir duş aldık, rahatladık. Şöyle bir yarım saat, bir saat bir akşam turlaması yapacağız. Saraybosna'nın Barlar Sokağı'nı keşfettim.
Burası pazar akşamı oldukça hareketli bir yer anladığım kadarıyla.
Bayağı. Burası kilise mi?
Burası vergi dairesiymiş aşkım.
Ha, çok komik. Hayır, onu demek istemiyorum. Yani şimdi mesela ibadethanelerinin şeyleri var ya, Protestan bilmem ne bilmem ne <laughs> ayrılıyor.
He.
Acaba bunların mimarisinde de değişiklikler var mı? Nereden anlıyorlar?
Burası şey Mimar Kemalettin tarzında.
Ya
Festivale denk geldik.
güzel.
Önümüzdeki 6 gün daha sürecekmiş. DJ'ler iyiydi vallahi, koptuk.
Evet.
Kıpır kıpır oldu içimiz.
Ama yaşlanmışız. 20 dakika mı durduk?
Vallahi yaşlanmışız ya, biraz kafamız kaldırmadı.
Kafam.
İki oynadık kıpır kıpır yeter. Dolaşırken karnımız acıktı. Hemen ayak üzeri bir dönerci bulduk. Canımız çekti. Memleket hasreti, ne yapacağız? Yedik içtik gezdik. Evimize geri döndük. Sabah görüşürüz.
Bye bye.
Yap video açılış yap.
Hello. Ne yapıyorsun? <laughs> Yok yok.
<laughs> Bosna'daki ikinci günümüze başladık. Çıktık sokaklara, fellik fellik dolaşıyoruz.
Güzel.
Elime de bir tane harita geçti. Etraftaki bütün kültürel, tarihi, mimari ne varsa gösteriyor. Tek tek hepsini dolaşacağım bakalım. Ama öncesinde ne yapacağız?
Tabak kaşık.
Ya o değil oğlum.
<laughs>
Boşnak böreği yiyeceğiz.
Bir tane zaten en ünlü yer var. Adı neydi? Dur. Bırak dızını sacı gibi bir şey.
Kılavuzu bir ay olanın burnu boktan kurtulmazmış.
<laughs> Ne var?
Neredeymiş?
Şu sıcaktan çok yakınız. Çok yakınız.
Hemen kahvaltıya birer boşnak böreği patlatıyoruz. Şöyle üzerine de yoğurt dökerek servis ediyorlarmış.
Yoğurt.
Kıymalısından söyledim. Göm bir tane hemen.
Hemen. İyi mi?
Kıyması bol. Karnımızı da doyurduğumuza göre artık dolaşabiliriz şehri. City Hall şey galiba, yerel idare. Şimdi şehir manzarasını görebileceğimiz yukarıda bir terasa çıkıyoruz.
Merdivenden yine.
Yine merdiven. Ah.
Bir anıt mezara geldik.
Şehit Kabir from Bosnia, Srebrenica Komanda, all in this year Şehit Kabir. Black symbol, symbol Sarajevo police symbol.
Golden Zambak is a powerful symbol.
Gold Zambak, so big, big medal, big, big origin Bosnia.
Big medal.
His name Şehit Emir Abašić. 40 women, all in from Bosnia Gold Zambak.
Yes, I understand.
For here Kabir also Muslim, mezar, 1503 Muslim Şehit.
Yeah. 1503. Thank you so much, sir. Have a good day.
Thank you for here. Allah'a emanet.
Saraybosna'yı gezerken birden fazla yerde bu kan lekelerini göreceksiniz. Bu yerler şunu temsil ediyor. 92 ve 96 yılları arasında Sırp birlikleri tam 1425 gün boyunca şehri ablukaya alarak buradaki insanları açlığa ve ölüme mahkum ettiler. Bununla da kalmayıp şu gördüğünüz dağlardan her gün sivilleri top atışına tuttular. İşte bu gördüğünüz lekeler o top mermilerinin düştüğü, her seferinde onlarca hayatın kaybedildiği yerlerden sadece birkaçı. Bir insanlık suçunun hatıraları. Sizlerden ufak bir ricam var. Saraybosna'ya gelir gelmez ilk bu müzeyi ziyaret edin. Üzerinden daha 30-40 yıl geçmemiş, ne acılar barındırdığını bu şehrin daha iyi anlıyorsunuz. Buranın insanların yüzlerine baktığınızda çocukluklarının nasıl geçtiğini, neden böyle baktıklarını daha iyi anlamlandırabiliyorsunuz. Şehri bu müzeden çıktıktan sonra göreceğiniz bir bakış açısıyla gezmek bence daha güzel olacak. Hayatımda bana daha yoğun duygular hissettiren hiçbir müze gezmemiştim bunun gibi. Hadi gidelim.
Şöyle. Bakınız. Rengi hoşuma gitti. Şöyle örterim üzerime de. Hem camiye de rahat girerim.
Cik propaj.
Pazarske mantıcı.
Baktım lokal yemek ne var? Hemen mantı buldum, böyle değişik mantıları var. Böyle iri iri mantılar. Ağzı dolduruyor değil mi?
Çok da güzel değil ya. Normal mantı daha güzel.
Ben beğendim. Kocaman lokmalar halinde ağzı dolduruyor böyle kıymalar ağzımın içinde şenlik ediyor. Hoşuma gitti. Yemeğin arkasına ağzımız tatlansın diye Badem Kafe Slastika Badem Pastanesi'ne geldik. Ben hemen signature tatlılarını söyledim. Badem kek. Aşkımın da canı Snickers'lı pasta çekti.
Snickers.
Yanına da Bosna kahvesi söyledik. Bunun usulü şuymuş. Bunun üzerinden böyle telvesini alıp bunun içine boşaltıyoruz. Sonra da üzerine kahveyi ekliyoruz. Aynı Türk kahvesi. Çok farklı gelmedi. Saraybosna'nın kendine ait bir bira markası.
<laughs> Miray markası mı?
<laughs> Saraybosna'nın bir bira markası var. Sarajevska Pivara adında ve şehrin çok yakınında bu markanın bir fabrikası var. Ve fabrikanın hemen yanına bira fabrikasına ait hem bir müze hem de bir restoran pub var. Burayı çok beğendik. Birer yerel biralarından içelim, tadına bakalım istedik. Buraya gelirken kafamda hep bir sahne hayal ediyordum. Böyle Bosna Hersek'te bir tane bardayım. Yanımda da birkaç tane böyle Bosnalı adam olacak. Biramı kaldıracağım da Bosnia diye bağıracağım, böyle herkes coşacak diye hayal etmiştim ama yapamadım.
Gittik ya o kadar bira fabrikasına, bira içtik. Niye yapmadın?
Ya o biraz utandım böyle. Herkes kendi halinde takılıyor, 3-5 tane masa. Ortaya Bosnia desem ki herkes bu salak ne yapıyor diye baksa utanırdım ya. Sosyal anksiyete bastı orada.
Aşkım film festivali varmış. Bak kırmızı halı sermişler. Evet Miray Hanım, son filminizde çok ses getirdiniz. Bu performansınızı neye borçlusunuz?
Ya şapşik, bana böyle şeyler sorma. <laughs> Bu performansım. Önce ailem. <laughs> Bilmiyorum.
Ağustos'un 18'indeyiz. Saraybosna hava sıcaklığı 14 derece. Burası ne soğuk memleketmiş lan. Gittik otele, temiz ne kadar kıyafetimiz varsa üstümüze geçirdik.
<laughs> Üst üste giydik.
Deli Ayten gibi dolaşıyoruz üşümemek için.
<laughs>
Şehirdeki iki günümüzün de festivallere denk gelmiş olması büyük şans gerçekten.
Çok iyi.
İşte abi şans onun için hazır olanlara gelir. Nasıldı lan? Ya da şey, başarı şans işidir.
<laughs> Ne, kim bu, sen mi bunu söyle?
İnanmıyorsanız başarısızlara sorun. Fatih Terim.
<laughs> Karıştırmayalım.
Çok eğlendik. Saraybosna'yı çok sevdik.
<clears throat>
Hakikaten müthiş bir kent.
Güzel. Ben de çok beğendim.
Ya bana çok karmaşık duygular hissettiren bir kent.
Bir yandan gerçekten çok böyle mutlusun, bir yandan da işte çok acılar yaşandığı için de bir onu hissediyorsun içinde.
Aynı günün benim için hakikaten uçların şehri oldu Saraybosna.
Evet, sabah ağlıyorduk.
Aynı sabah <laughs> gözyaşı döküyorduk. Akşam yerimizde duramıyorduk. Konserlerde zıplıyorduk. Çok sevdim burayı ya. Bir daha gelirim.
Evet.
Saraybosna'ya teşekkürlerimizi sunuyoruz. Teşekkürler Saraybosna. Şehitlere selam olsun. Yorulduk, <laughs> üşüdük. Yarın sabah uçağımız var. Artık otelimize geçiyoruz. Saraybosna'yı birkaç saat sonra terk edeceğiz. Kahvaltımızı yapalım diye boşnak böreği yemeye geldik. Tadı damağımızda kaldı. Ispanak iyi ya. Ispanak kayıyor. Patates biraz zayıf hocam.
Patatesli kaşarlı olabilirdi.
Olabilir. Evet, kahvaltımızı ettik. Otobüse doğru yollanıyoruz. Bu arada <laughs> buradan Kızılay ve Beypazarı'na sesleniyorum.
Soda! Ey Beypazarı.
Abi şu sodaları bak Bosnalılar ne güzel yapmış. Yarım litre yapın. Daha güzel doyuruyor. Ufacık 25'lik şişelerde. O yetmiyor abi, kesmiyor insan. Şöyle yarım litre lıkır lıkır içiliyor. Buna bayıldım bak. Kisel Jak. Bundan için.
Ama buna
Saraybosna Havalimanı'ndayız. Artık memlekete geri dönüyoruz. Özlemiştik zaten. Bir hafta güzel tatil de insanın toprağı gibisi yok. Balkanlar güzel memleketlermiş hakikaten. Ben çok mutluyum. Hiç pişman değilim.
Ben de beğendim.
Çok da tatmin hissediyorum buralara geldiğim için. Görüşmek üzere yeni maceralarda.
Bye.
Bosna bana çok çeşitli duygular hissettiren bir yer oldu. Aynı gün içinde sokaklarında hem gözyaşı döktüm hem de neşeyle şarkılar söyledim. Özellikle Saraybosna beni çok etkileyen bir şehir oldu. Bu şehrin sokaklarında dolaşmak, çocukluğumdan kalma yara izleriyle dolu halde güneşe dönmüş aydınlık bir çehreye bakmak gibi geldi. Şehir de, insanlar da daha üzerinden 30 sene bile geçmemiş acılarını taşıyor. Ama yine de medeni dünyanın peşinden koşan oldukça Avrupa'yı bir yer burası. Özellikle de şansıma şehirde geçirdiğim 2 günde festivallere denk geldiğinden bu Avrupa'yı havayı daha da doruklarda hissettim diyebilirim. Mostar'a gelecek olursak tarihi dokusunu korumayı başarmış, nehrin iki yanına kurulmuş bir şehir. Sokaklarında, çarşısında dolaşmak, buradaki havayı birkaç saatliğine teneffüs etmiş bile olmak gayet güzel hissettirdi. Saraybosna'ya göre daha otantik bir yer gibi geldi bana. Bosna Hersek de gezdiğim diğer Balkan ülkeleri gibi yemyeşil bir coğrafyaya sahip. Şehirler arası otobüslerde gördüğüm cennet manzaralar bana şunu düşündürdü. Osmanlı padişahlarının yerinde olsam sanırım ben de Konya'dan önce Üsküp'e fetih düzenlerdim. Bunların yanında Bosna Hersek'te Makedonya gibi konaklama ve yeme içme fiyatları gayet makul bir yer. Kıymalı boşnak böreği ve pleskavitsayı kesinlikle deneyin.